Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Doruk, her zamanki gibi. Evet, Roblox yine sakin gibi. Roblox. Loading de bozulmuş bu loading. İki dakika gidip geliyorum. Arkadaşlar. Geri geldim. Evet, açtık, başardık. <laughs> Nasıl olduğunu asla ama asla sormuyorsunuz arkadaşlar. Ve videomuza başlıyoruz. Ya da durun. Ne oynasak? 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 Evet. Ne Stages? Yine bilmem ne bilmem ne. Two Player Obby. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Babi oyunda izliyorsunuz. Şuradaki. Daha demin şurada olan. Ay. Daha demin şurada olan oyunu görmüşsünüzdür. İşte Minecraft. <laughs> Minecraft'taki ay. Ah, ah. Arkadaşlar. Oyunu oynadığım için e, teşekkür geldi altta. Uy, ah, ah, düşüyordum. Arkadaşlar, Roblox oynayanlar bu tacos şarkısını bilir. Ya abi niye kapattın? It's raining tacos. In the sky, tacos. In the sky, open your eyes, and close your eyes. I see the tacos, it's raining tacos. Ay, ay! Düşüyordum, düşüyordum, düşüyordum. Düşüyordum. Help me, help me, help me. Dur şey alayım mı? Dur. Leopard kapat. Bunu aç. <laughs> Artık daha rahat. Is ah! Is I the tacos. <laughs> Arkadaşlar şeyde gidiyorum, Loki'de. Ah, ah. Çok kolay. Ah! Öldük. Hayır. Bunu yapmış olamam.
Hop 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 hop. Hop! Seni öldüreceğim. Çocuk benimle öldü. <laughs> Abi. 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 Aşağı düşsek. Şuradan aşağı düşeceğiz. Düşsek sıkıntı yok mu? Şuradan aşağı aşağı. Ah! Baby tacos. Öldük. <gasps> Orada checkpoint almadım ben daha. Ha. Yine bu zorlu yeri geçeceğiz. Ben bu parkuru bu videoda bitirmeyi planlıyorum. O. A. Koş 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 run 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 run. Abi bir çek. Aa, düşüyordum. Do. Ya. Öl. Ha. Düşüyordum. At, at, çık çık çık. Ah, düştü ezikler. Bakın arkadaşlar, böyle ezik olmayacaksınız ki siz düşmeyeceksiniz. Anlar düşecekler, biz düştük. Başımın üstünde sekiz yüz tane yer var. Ben daha bu videoda bunu bitirmeyi düşünüyorum. Abi ters geliyorsun abi. Taco. Koş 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 koş. Run run run. Allah. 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 Bu arada girdiğim için özür dilerim. Daha yeni yemekten çıktım. Ah, close your eyes. Yani ah, close your eyes demek gözlerini kapa. İsteni tacos. Bunu bilmiyor. Ben yanlış yere mi gittim? Bir dakika. Öl bir. Abi ben... Aga ben yanlış yere gitmişim. Harbi mi lan? Ters yol gitmişim yarım saat. Bir tane adam aşağıda sucuk gibi öldü. Gördüyseniz tabi. Lavın üzerine. Hareket etmeyen lavın üzerine. Gerçek lavlar hareket ediyor.
Yol yol daralıyor. O yüzden F B S'i koymuşlar. F B I. Ee, oraya nasıl geçiliyor? Aa! Geçilmiyor. Buradan geçiş Allah ya. Aga, aga yürü yürü yürü. Koş koş run run. Daha çok yol varmış. E. Aga bizim burada ölmemiz yani. Biz nasıl öldük orada? Şunu aç. Şunu açtım. Şu anda güvendeyiz. Ee, yanlar boş değil değil mi? Aynen. <gasps> Yan tarafı gördüm. Bakın arkadaşlar, yan tarafı gördük. <laughs> Oyun hilesi. Oyun hilesi. Kanal ismini mi değiştirsem ya? Oyun hilesi. <laughs> Ya da neyse neyse. O kadar akıllı bir bilgi değiliz. Evet, çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz. Tek yapmak iste yapacağımız iş çıkmak. A, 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 sıkıştım. <laughs> Neyse neyse. Küfür etmeyelim. El alemin içinde küfür etme derler ya. El alemin Tacos yanıma geliyor, tacos. İsveçli tacos. Birazdan direkt şarkının kendisini öğreneceğiz. Abi ben Yüzde fear on ovi ne? Abi niye? Durduk yere farklı bir oyuna girdik. Aga. Şimdi ne yapacağız biz? Biz nasıl buraya girdik? Arkadaşlar biz nasıl buraya girdik? Arkadaşlar acil buradan atlamamız gerekiyor. <laughs> Yanlışlıkla farklı oyuna girdi. Nesta gez. Abi ben bu oyundayım. Farklı oyuna girdi.
Toward the Dreams. Her şey var. Ama ben niye tıkladım? Aga. Gangnam Style. Hop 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 hop. Gangnam Style. Hey. Sexy lady. Hop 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 hop. Ay. Ay. I don't me. Me I don't. Sen, seni seçtim. Reset. Resortuş. Zort. <laughs> Hani Gaffur'un bir tane videosu var ya. Zort. Zork değil. Zort. <laughs> Zork değil. Zort. <laughs> Bir dakika. Şimdi geldim. Oh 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 baba vurma. Baba vurma. Baba baba vurma. <laughs> Şaka yaptım. Şakalandınız. <laughs> Evet, a, a, kastı. Zıplamıyor. Arkadaşlar. Oyun bozuldu. Leopard kapattım. Para alma makinesine <laughs> gidiyoruz. Arkadaşlar oyun kasıyor. Daha çıkıp geri mi girsin? Stand up. Sit down. Aa, satın al ön masa. Aldık. Satın al ön masa. Dın dın. Dın dın. Arkadaşlar. İsmi de Darkos. Tacos. Oyun çok fazla kasıyor. Bir iki dakika hemen şey yapıp gireceğim. Hmm. Gel buraya. Lave. Oraya and gir. Trofakil arkadaşlar. Bir de bu oyunu binlerce kişi oynuyor. Binlerce kişi oynadığı için e, çok fazla ilerleme kaydedince bir yerde e, bize gemi falan uçak geliyor. Böylece farklı yerlere gidebiliyoruz. Arkadaşlar bu oyun kasıyormuş demek ki. Aa. Ara.
Aldık. Aldık. Şunu seni alacağım. Seni aynen. Altın sepet alma time. Arkadaşlar. İki dakika videoyu durdursam mı ya? Arkadaşlar oyun çok hızlı kasıyor. Heh. yirmiymiş. Sırada sekiz var. Oh. bin kırk oldu. Çok güzel. Altın sepet alacağız. Altın sepet. Altın sepet sepet. Satın al elmas sepet. Yok ya, altın sepet. Muah. Çalışanlara bak be. Aga be, çalışanlara bak ya. Şimdi iki dakika sizi alayım mı? <laughs> Aslında alabilirim anında. Bir K çektik. Aldım. Satın al halı. yüz yirmi dolar gitti. Satın al duvarlar. yüz dolar gitti. Satın al oturma. yüz seksen dolar gitti. Bir dışarıya alalım ya. Satın al yol. <laughs> Uhu. Satın al direkt. Direkt konular. Satın al giriş destekleri. Ne? Ha. Satın al giriş çatı. Satın al ışıklar. Satın al çeşme. Çeşmeyi alsana. Heh. Her şeyi satın aldık arkadaşlar. Oyun aldıkça güzelleşmeye başladı. Perfect olmaya başladı. Şimdi araya koyacak bir şey yok mu ya? Aa. Sabah oldu iki dakikada. Para! Evet, para çekme tam. Aç. Önce bir şu binanın şeyini tamamlayalım. Satın al duvarlar. Satın al oturma iki yüz T L olmuş. Aga be. Her yer pahalanıyor. Satın al. Duvarlar.
Satın al merdivenler. Satın al ikinci kat. <laughs> İkinci katı aldık. <laughs> Satın al aydınlatma. Satın al kapılar. Satın al yol. Biraz daha var mı yol? Yok, yol. Yok. Satın al yol. Ama alamıyoruz. Çünkü yok. Biz önce dışarıyı mı tamamlasak arkadaşlar? Bence de aynen. Ben bu oyunu çok beğendim. O yüzden e, bu oyunu bir ilgili video çekmeyeceğim. Bir daha gelmeyecek. Ya. <laughs> bin kırk kaldı ya. Ay bin kırk diyorum. Ne? Ha, iki bin beş yüzmüş. Lan bizde kırk var, beş yüz değil. <laughs> Aga koş koş. Oyun daha çok güzel olmaya başladı arkadaşlar. bir K aldık. Evet, bir K. Biraz daha alalım. iki bin değil mi? Aga be, bin, bin kalıyor. Uh. Golf arası. Yeniden doğurma. Evet. Bineyim mi? Sit down please. E, sürmüyor. <gasps> Ben yanlış tarafa binmişim çünkü. Bak dövdüm o yüzden bunu. Hadi sürelim. Abi adamımız çok küçük. <gasps> Ay. Daldım. Dalıyordum. Bakın bakın iyi izleyin. <laughs> Hmm. Hmm. Atla atla. Sen nasıl düşmezsin? Ben atlayayım bir abi. Suda yüzebiliyoruz. Güzel yanı o. Ah, arkadaşlar videonun devamını getirmeyi planlamıyorum. Aslında bu oyunu oynamak çok güzel geliyor ama konuşmak da istemiyorum yani. Arkadaşlar. Değişik oldum bu oyunu oynayınca. Hey, sevdiğim YouTuber oynuyor da. Allah, satın al elmas sepet. Yok, biz satın almayalım. Arkadaşlar söylediğim gibi bu videonun devamı gelmeyecek.
O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye. Ben yanlış. Ben niye çıkıyorum? Videoyu kapatacağım. <laughs> Ee, videoyu kapatmak için yanlış yerlere girdim. Görüşürüz.